Ne diyorsunuz?
Ya şimdi aslında tekrara düşmemek için yani konuşmacıların, değerli konuşmacıların çizdiği genel çerçeveyi tekrarlamayayım. Bu desteğin şöyle bir yanı var. Yani şimdi tabii bazen hakları teslim etmek gerekiyor ya.
Hı hı.
Şimdi TİP Genel Başkanı Erkan Baş'ın hakkını teslim etmek lazım. Erkan Baş 1,5-2 yıl önce dedi ki ikinci turda oy vereceğimizi sizin söylediğinizi söyledi.
Evet. Evet.
Yani ikinci turda oy vereceğimiz bir adaya birinci turda niye oy vermeyelim dedi. Aslında bu da bir tartışmanın önünü açtı. Burada değerli olan şey belki söylenenlerin katkı olması açısından şu çok değerli. Emek ve Özgürlük İttifakı'nın Kılıçdaroğlu'nu destekliyor olmasının bir diğer yansıması ne? Masadaki bütün partiler bu sürecin parçası oldu.
Tabii.
Millet İttifakı masasındakilerin herkes bunun parçası oldu. Yoksa bu aslında dün de ifade edilen bir şeydi. Şimdi Müslüm Bey demin söyledi, 2017'den bu yana Kemal Kılıçdaroğlu'nun izlediği politik hat aslında bunu işaret ediyordu.
Hı hı.
Yani geçtiğimiz yıl Diyarbakır'da, Diyarbakır ziyaretinde bunu telaffuz etmişti. Van'da CHP belediyelerini topladığında bu ifade edilmişti. Bu HDP açısından da ifade edilen bir işti. Ama bazen siyasi, yani değişimde siyasi irade önemlidir ama tek başına yetmediğini gördük. Bu bir olgunlaşma süreci yaşadı.
Evet.
Nitekim Cumhuriyet Halk Partisi açısından 2020'de yayınladığı Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci yüzyıla çağrı beyannamesinin temel maddelerinden bir tanesi neydi? Kürt meselesi demokratik, şeffaf yöntemlerle mecliste çözülür vurgusu yaptı.
Evet. Evet.
Şimdi bu yaklaşımlar ve Kılıçdaroğlu'yla HDP eş başkanlarının buluşması bize bir şey gösterdi. Altılı masa mecliste buluşması da son derece doğruydu.
Mecliste buluşması özellikle de.
Yani vurgu yapıldığı için orayı tekrarlamıyorum ama şunu gördük biz. Masanın etrafındaki bütün siyasi partiler, burayı İYİ Parti'yi de özel olarak altını çizerek vurgulamak gerekiyor.
Hı hı.
Bunu kabullendiğini ve benimsediğini gördük biz. Bu ne anlama geliyor? Belki öyle yorumlamak gerekiyor. Ya normalleşmenin kapısı açıldı.
İşte bu kitap hem sosyal demokrasinin temel tezlerine sorularla cevap veriyor, hem de 21. yüzyılda yeni bir düzenin kurulabileceği hayalini tartışmaya açıyor. Necdet Saraç'ın kaleminden yeni kitabı Sosyal Demokrasi.
Toparlamaya çalışayım. Ya bir doğru bir hamleydi. Emek ve Özgürlük İttifakı'nın aday çıkarmama kararı doğru bir hamleydi. Bu yalnızca seçim kazanma üzerine kurulan, ki seçim matematiği de onu gösteriyor. O tespitler de doğru. Ben de çok uzun süredir bunu söylüyordum.
Hı hı.
Yani Kürt seçmeninin desteğini almadan seçim kazanmak mümkün değil. Yani bu yeni bir iş de değil. 1950'den bu yana seçim kazananların tümü mutlaka Kürt seçmeninin ağırlıklı oyunu alarak seçim kazanmıştır.
Evet.
Bu Menderes için de geçerlidir. Ecevit, 70'lerin Ecevit için de geçerlidir. Özal için de, Erdoğan için de geçerlidir. Ama tek başına bunun için değil, sorun çözmek için de son derece önemli. Yani Türkiye'nin normalleşmesi gerekiyor.
Evet.
Türkiye'nin yeniden Evet ya, demokratikleşmesinin demokratikleşmenin kriteri ne? Hukuk devleti olmaktan geçiyor. Sorunları meşru ve hukuki zeminde çözmekten geçiyor. Bu anlamıyla önemliydi. İki, belki de Kılıçdaroğlu'nun HDP görüşmesinden sonra, HDP eş başkanlarıyla yaptığı görüşmeden sonra öne çıkardığı bir şey daha vardı. Neydi o? Kavga istemiyoruz, ayrışma istemiyoruz. Yani artık yorulmadık mı meselesi.
Hı hı.
Bu görüşme aslında bir biçimde de kavga yerine diyaloğun olabileceğini gösterdi.
Ki seçim videolarında da aynı şeyi görüyoruz yine.
Evet. Ya bu son derece önemli. Yani belki de Türkiye'nin öne çıkarması gereken, aslında Kılıçdaroğlu'nun yaptığı siyaset tarzında öne çıkan en önemli işlerden bir tanesi o. Yani o yüzden muhafazakarlarla sosyal demokratlar, milliyetçilerle sosyalistler yan yana gelebiliyor. İşin doğrusu tabii burada hakkını teslim etmek lazım. Hem HDP'nin hem de özellikle sol sosyalist partilerin de bu noktadaki duyarlı ve sorumlu davranışı da işin doğrusu bu süreci hızlandırdı. Ya Türkiye yeni bir şey konuşabilir. O da yan yana yaşama kültürü.
Evet.
Yani kimse partisini kapatıp bir başkasına katılması gerekmiyor. Kimse kendi değerlerinden vazgeçmesi gerekmiyor ama asgari müştereklerde çok rahat yan yana yaşanabilir. Üç, gerçekten bize şunu gösterdi. Burada da yani hem görüşmenin içeriği hem arka planı itibariyle demin vurgular yaptım. Tekrar oraya dönmeyeyim. Yani CHP'nin mesela 2015 seçim bildirgesi, 2018 seçim bildirgesi, ikinci yüzyıla çağrı beyannamelerinde hep bu vurgular vardı ama yetmiyor.
Evet.
Yani sorunların, yani siyaset kurumunun sorun üretme değil, sorun çözme merkezi olduğunu bize bir biçimde işaret etti ve buna masanın tümünü dahil etti. Bir sonucu da onu söylemek gerekiyor. En önemlisi de bence en önemli noktalardan biri de o. Millet İttifakı aslında Millet İttifakı'nı aşan bir ittifak ortaya çıktı. Kılıçdaroğlu bugün, yani demin tartışıldı o noktada yani bloklaşma meselesini konuştuk ama Kılıçdaroğlu bugün yakaladığı bu psikolojik üstünlükle Türkiye'de seçmenin %60'ının Cumhurbaşkanı adayı haline dönüştü. Yani her kesimden insanın destekleyebileceği bir adaya dönüştü. Psikolojik üstünlük de son derece belirleyici. Biz onu ne zaman yaşadık? Muhalefet ne zaman yaşadı? 2019 yerel seçimlerinde yaşadı.
Evet.
Yani büyük şehirlerde yaşadı. Şimdi bunu görüyoruz ve bu psikolojik üstünlük karşısında yani birinci bölümde de kısmen konuştuk ama hep konuşuyoruz tabii. AKP'nin hamleleri de boşa düştü. Mesela AKP Hüdapar hamlesini niye yapmıştı? Aslında bir biçimde HDP'nin karşısında Hüdapar'ı konumlandırmak için yaptı. AKP Saadet Partisi'nin dün Oğuzhan Asiltürk üzerinden hamleyi niye yapmıştı?
Hı hı.
Orayı etkilemek için. Şimdi yeniden Refah Partisi hamlesini niye yaptı? Saadet Partisi karşısında yeniden Refah Partisi'ni konumlandırmak için yaptı ama yakalanan bu psikolojik üstünlük Kılıçdaroğlu'nun ittifakları aşan bir Cumhurbaşkanı adayı haline dönüşmüş olması bence bu hamleleri boşa düşürdü ve Kılıçdaroğlu'na yönelik hem yeni bir güven Hem de evet ya sorun çözücü bir siyasi aktör böyle olur resmini bence Türkiye gündemine taşıdı. Yani ben de şu kanaatteyim, ciddi hatalar yapılmazsa, tarihsel hatalar yapılmazsa, olağanüstü şeyler olmazsa Kılıçdaroğlu bu hamlesiyle birlikte arkasına aldığı rüzgar ve güç tabii, yani o önemli gerçekten. Yani sonuçta neredeyse Türkiye'deki bütün siyasi eğilimlerin yansıması var. Yani buna milliyetçileri de dahil ederek söylüyorum. Yani İYİ Parti'yi aşan milliyetçileri de dahil ederek söylüyorum. Bu güç 14 Mayıs'ta normalleşen, hukukun öne çıktığı, demokrasinin öne çıktığı, farklı renklerin, o anlamıyla da vurgulanan o kavram da doğru bir şey. Türkiye'nin farklı renklerinin Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlığı altında yan yana yaşadığı yeni bir şeyi beraberinde getirebilir ve bir şeyi bitirir. Kimse kendi kimliğiyle kavgalı olmasına gerek yok. Kimsenin bir başkasının kimliğiyle de kavgalı olmasına gerek yok. Herkesin kendi kimliğiyle barışık ama Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlık kimliğinin birincil kimlik olduğu yeni bir Türkiye'nin kapısını da bence aralar.
Evet. Şimdi